Teşekkür ederim abi. Tabii ki mutluyum. Hem burada olmaktan hem de transferimden dolayı. Onun haricinde de öncelikle voleybol takımımızı tebrik ediyorum. Bize çok büyük bir gurur yaşattılar. O yüzden de ayrı bir mutlu ve gururluyuz. Böyle başlayalım.
Nasıl geçiyor günlerin orada ilk haftalar, ilk günler artık? İtalya'dan ayrılmak, çizmeden ayrılmak zor geldi mi? Çizme özler seni gibime geliyor.
Tabii ki abi yeni bir macera benim için. Yeni bir deneyim. Yavaş yavaş alışıyorum oraya. Tabii ki biraz sıcak. <laughs> Ama dediğim gibi alışıyorum. Gün geçtikçe daha iyi oluyor. Oradaki hocalarım da bana yardımcı oluyor. Gayet mutluyum. İnşallah ilerleyen günlerde çok daha güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Merih, Ermenistan maçı var. Deplasmanda kazanmıştık. Yine grup için önemli bir maç. Ermenistan maçı hakkında neler söylersin?
Ermenistan maçı zorlu geçecek bence. Çok önemli bir maç bizim için. Eskişehir'de oynayacağız taraftarımızın önünde. O da bizim için ayrı bir şans. Eskişehir'de her zaman çok güzel bir atmosfer oluyor. Bunu da en iyi şekilde değerlendireceğiz. Ve 3 puan almak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Kamp ortamı zaten gayet güzel. En iyi şekilde antrenmanlarımızı da yapıyoruz. İnşallah en iyi sonuçları alarak ayrılırız.
Merih Hoca ile de artık uzun bir süredir birlikte çalışıyorsunuz. Bu ekip uzun süredir birlikte oynuyor. Aslında o özendiğimiz istikrar belli ölçüde sağlanmış durumda. Takımın seviyesini nasıl görüyorsun? Neler başarabilir bu takım? Gruptaki hedefle şöyle başlayalım.
Ya şu an gayet iyi gidiyor her şey. Yani geçen iki maçta hem Galler'e hem de Letonya galibiyetiyle çok iyi bir uyum sağladık. Önümüzdeki maçı da kazanarak hem Ermenistan hem de hazırlık maçımız var Japonya ile. Onları da kazanarak iyi bir ivme yakalayacağımızı düşünüyorum ben. Dediğim gibi gayet güzel bir ortam var. Hem genç kardeşlerimiz hem bizden büyükler. İnşallah güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum ben.
Merih, şunu da sormak istiyorum ben. Güzel bir, yani çekişmeli bir gruptayız. Şu anda lideriz ancak tabii ki Hırvatistan'ın maç eksiği var. Gruptaki liderlik şansımızı nasıl değerlendirirsin?
Ya grupta liderlikten ziyade bizim öncelikli hedefimiz gruptan çıkmak, Avrupa Şampiyonası'na katılmak. Dediğimiz gibi önümüzdeki maçı kazanırsak öncelikle Ermenistan. Ondan sonra yakalayacağımız bu güzel havayla birlikte bence en iyi şekilde grubu en iyi şekilde bitireceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi en önemli hedefimiz gruptan çıkmak ve Avrupa Şampiyonası'na katılmak.
Sevgili Merih, ilk günden bu tarafa gerek ben olayım, gerek diğer basın mensubu arkadaşlarımızla kalbini ortaya koyarak oynayan, başarılarda büyük payı olan, imzası olan isimlerden birisin öyle. Son dönemlerde biraz tribünlerden izlediğimizde baktığımız zaman keyifsiz anların mı oldu? Bir önceki dönem, iki önceki dönem, kafanın karışık olduğu dönemler mi oldu? Yoksa bu genel bir düşüş olabilir zaman zaman, bu mudur? Bir de Türkiye'de yolunu çok bekleyenler oldu. Türkiye hiç gündemine girdi mi?
Tabii ki abi her futbolcunun Zor dönemden geçtiği dönemler oluyor. Ben milli takım için her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her zaman her sahaya çıktığımda. Bunu da zaten halkımız görüyordur diye düşünüyorum. Tabii ki zor zamanlar oluyor. Hata yaptığımız zamanlar oluyor. Benim geçtiğimiz dönemde tabii ki bazı maçlar kötü geçti. Bu beni gerçekten üzdü ama dediğim gibi her sahaya çıktığımda milli takım için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Benim öncelikli hedefim bu ve milli takım benim için her zaman kulüplerden üstündür. Ve buraya geldiğimde her zaman bunu yaşamaya ve yaşattırmaya çalışıyorum. Yani diğer soruna gelecek olursak abi ona yani öyle bir hedefim yoktu şu anlık, öyle söyleyeyim.
Peki.
İleride.
Peki arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Merih.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili Merih.
Görüşürüz.
Bizlerle.